Samsunspor 2 Ocak saat 20.00'da Samsun 19 Mayıs Stadyumunda Galatasaray'ı ağırlayacak. Şampiyonluk yarışını ve düşme hattını yakından ilgilendirecek maç sürpriz sonuçlar ile bitebilir. İşte Samsunspor Galatasaray kazandıran tahminler maç öncesinde Samsunspor 16. sırada. Galatasaray ise 2. sırada yer alıyor. Samsunspor son haftalarda çıkış yakalamış olsa da Galatasaray'ın kadro kalitesi ve saha içi performansı göz önüne alındığında bu maçı Galatasaray'ın kazanması çok yüksek bir ihtimal. Galatasaray son 5 maçında 4 galibiyet ve 1 beraberlik aldı. Bu maçlarda 16 gol atıp 3 gol yedi. Samsunspor ise son 5 maçında 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı. Galatasaray son 2 lig maçında geriye düştüğü maçları geriden gelip kazanmayı bildi. İstanbulspor ve Gaziantep maçlarının ikinci yarılarında açılan sarı kırmızılarda oyuncu değişikliklerinin etkili olduğu görünüyor. Galatasaray bu maça mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak. Rakibini yenerek liderlik koltuğunu daha da sağlamlaştırmak isteyecek. Samsunspor ise kendi evinde galip gelerek taraftarlarına galibiyet sevinci yaşatmak istiyor. Abdülkerim Bardakçı'nın da geri dönmesiyle sarı kırmızılar savunma hattında güçlenmiş olacak, hücum hattında ise oyuncuların tekrar ritmini yakalamasıyla birlikte Galatasaray